Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Bir ile. Yani sadece kupa kasacağız. Zaten bu haritayı bilmeyen yoktur dünyada diye düşündüğüm için. Çok kötü öldüm ya. Abi bu ne ya? Çok kötü öldüm. Aha kazanıyorsunuz. Gelin bu elle. Gelin gelin. İki saniye kalmışken yenildik. Aferin sana Leo. Hmm. Bundan korkuyordum işte. Hmm. Ne yaptım lan ben? Ne yaptım oğlum ben? Nasıl kazandık onu? Tamam. Hmm, ya öyle bir yerde ölmemem lazımdı ama benim ya. Çok kötü öldüm. Geri infazcı. İnfazcı. Alırsınız. Tamam. Geri oynayın, geri oynayın, geri oynayın. Hayır. Gitme, gitme, gitme. Hı, kaç. Tamam. Sanki beni duydu. Kazandık. Aynı zamanda da görev de yapıyoruz. Üç el üst üste kazanırsam harbiden de iyi olur ya benim için.
Tamam, öldürdüm onu. Ya nereden biliyorsun benim orada olduğumu ya? Hayır lan, bir versus bir. Avantajlı olan kim? O takım daha avant. Onun seviyesi daha yüksekti ya. Neredesiniz? Eşyalar gitmemiş. Hmm. Hallettim, tamam. Bak benim ultim var. Yani büyük bir ihtimal bu eli kazanabiliriz. Aha. Ah be. Alırım ben onu. Alamadım. Tamam. Onun ölmeme şansı yok bu arada. Aldık oyunu. Oğlum ne yapıyor bu? Canı dolarsa yine alabilir bizi. Nasıl lan? bir versus üç yaptı. Kaybettik ki. Helal lan ona. Vallahi helal olsun. Hak etti, hak etti. Yani böyle bir savaşı nasıl yendi bilmiyorum. Ama var ya, sulardan nefret ediyorum ya. Yeter ya. Her maç neden Stu olmak zorunda abi? Bir tanesi gitti. Oo, ona da vurdum. Tamam, güzel. Haydi. Ya Stu. Abi oyunda hep Stu var ama ya. Hani olmadı abi bu böyle bir karakter oyunda ya. Harbiden de yapamadı yani bu karakter oyun. Çok güçlü bir karakter yaptı abi oyun. Baksana.
Yani çok saçma. iki versus bir attı Stu. Diğer Stu. Bir tane vurdum, tamam. Bir tane de ona vurdum. Yine mi ya? Yine mi ya? Ben böyle takım olmaz olsun ya böyle takım. Arkadaşlar oyunda çok kötü bir takım var ya. Bak mesela bu üçü takım olsa bizi biz takım değiliz. Hile var o yüzden. Hı hı. Canı çok az. Tamam. Bir tane adam öldürdüm. Benim ve Colt iyi işe yaradı. Ya bu ne ya? Kim beni öldürdü oğlum? Bunlar ne? Bunlar ne yapıyor? Hareket de edemiyorum bak. Abi benim canım çok az olduğu için her zaman tek yiyorum ben ya. Carl'dan, Daryl'dan, Bo'dan. Al onu. Heh, helal. Bir halta yaradım bari. Ya ne yapıyorsunuz? Penny ne yapıyorsun? Tamam. Şuraya bakalım. Aa, biz öndeyiz. Tamam, bekle. Bekle. Bekle lan. Beklesene. Ben bunu anlamadım. Bu takım çok kötü abi. İyi ki de karşı takım kötüydü. Bu takım kötü. Aa bak bu takım iyi. Kompumuz iyi. Yine Stu.
Yeter be. Stu'lardan falan filan her bütün karakterlerden ben nefret ediyorum. Lou bende yok. Şey de yok bende. O karakterin adını ne kadar adam gibi hatırlayamasam da. Ya şaka ya. Şaka yapıyorsun sen ya. Vurdum. Almanız lazım. Tamam, ona da vurdum. Bekle burada. Tamam. <laughs> Aa, sıkıştırdılar, tamam. Sıkıştılar. Kompumuz iyi. Hayır, nasıl tutmasın onu? Gel şöyle ya, gel. Hı. Süre, süreye oynayalım. Tamam. Bir kutu açıyorum. Sizce ne çıkacak? Hiçbir şey tabii ki de. Son bir maçımız. Son bir maç sonra videoyu bitiriyorum. Oha. Nerede lan bu adamlar? Helal lan sana. Ya. Nasıl yemezsin onu? Ya oynamayalım öyle. Öyle oynamayak. Aldım aldım aldım. Bir kişi. Gel şuraya oynayalım. Gel şuraya oynayalım. <laughs> Bak geliyor. Anca gelirsin. Öyle. Keşke şuraya oynasak. Helal lan sana. Karakin mi? Git P U B G'ne git oğlum. Yani ben P U B G oynuyorum. Ama ismini de Karakin koymuyorum. Yani neden her zaman bizim Edgar bir kişi öldürüyor ve kendi söylüyor? Ama her zaman bir kişi öldürüyor bari.
Nerede lan bu? Aha. Aha. Helal helal helal, alırsın alırsın. Helal be. <coughs> Pardon. Evet arkadaşlar, bugünlük de video böyle olsun. Sizleri seviyorum. Bay bay.